Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle beraber Hide and Seek oynuyoruz. Bildiğiniz gibi çok iyi saklanırım.
Aynen aynen.
Zaten anlatılacak bir şey değil. Saklambaç işte arkadaşlar. Eşyaları dönüşüyor, saklanıyor falan filan işte. Şimdi arkadaşlar oyunumuz başlıyor. Oyun başlamadan önce size like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir saklayıcıyız arkadaşlar şu anda. Ya ben nasıl disk oldum ya? Ben diskle nereye saklanacağım arkadaşlar? Bakalım bakalım. Başka bir şeye dönüşemiyoruz şu anda galiba. Nasıl dönüşeceğiz? Bilmiyorum arkadaşlar, hiç oynamadım oyunu. Hangi tuşa basıyoruz? Allah, ben saklanamadım. Bunun üstünde durabilirim. Lan bir şekil git abi. Aa, geliyor bir tane.
Düşman görüldü.
Bir dakika, vuruyor. Nasıl değişeceğiz? Kilitledim arkadaşlar kendimi. Şu anda Monster'e kendimi kilitledim. Allah'ım yarabbim. Ah! Kilidi aç. Ah! Öldüm.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Arkadaşlar ben de arayıcı oldum. Yani biraz noob olabilirim bu oyunda. Aslında çok proyumdur da. Ya anlarsınız işte, ben çok proyum normalde. Bu saklanıcıları iyi saklanıyorum. Mesela bak, burada oyuncu CD'si saçma. Değilmiş.
Düşman görüldü.
Kupa da saçma. Değilmiş. Bu da değilmiş. Ne alaka? Oğlum bir bok bilmiyor muyum ben? Bu ne alaka? Her şeyi vuracağım mı ben böyle? Allah'ım şunu. Bir tane ayı saçma. Saçma saçma. Niye hiçbir şey dönüşmemişler? La bu ne oğlum? Arkadaşımı da tutuyor. Alt katlara inelim arkadaşlar. Kesin orada böyle vardı. Selamun aleyküm. Bak acayip saçma duruyor yani. Burada bir şey olmamalı. Ya da olabilir. Yerde de olabilir. Hadi bu neyse. Kesinlikle bu değil ya. Aha! Burada bir ses var. Burada bir ses duydum. Burada bir ses duydum. Burada bir... Aha bu. Bu. Bu kesin bu. Sen misin? Bu da değil. Lan ne? Kolye de dönüşmüş olabilirler. Kesin kolyelerden biri ha. Hanginizin canı azalacak? La bu ne? Hayır. İstemiyorum. Yardım ihtiyacım falan yok. Aa. Bu yaptı mı? Aa, kime vurdu? Kim kimi öldürüyor lan? Bak burada biri var ha. Hı. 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 Şövalye miydim be? Mesela arkadaşlar bu ne alaka değil mi? Vuruyorum. Değilmiş abi. Hı. Yürüme mesafesi, gizliler kaçtı. Kaçtı mı?
Kaçtı mı? Ne oluyor oğlum? Allah'ım ben neler olduğunu anlamadım arkadaşlar ya. Konuşmam bölümdü. Çok kötü oynadım. Ama arkadaşlar bunlar kolay zaten. Siz biliyorsunuz beni. Ben bunlarda çok kolayım. Hiç ölmeyeceğim yani. Bu anladığınız siz zaten. Bu gerçekten deneme turuydu yani. Anladınız değil mi? Deneme turu yani. Gerçekten böyle oynamayacağımı biliyorsunuz. O piti piti karamela sepeti. Kesinlikle şu anda oynadım. Saklanan, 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 saklanan. Saklanan ne be? Saklanacağız. Saklanacağız, saklanacağız. Wow. Ben nasıl değiştiriyorum? E ile mi? Gayet güzel bir yerdeyim arkadaşlar. Şu anda burada ben kimse bir şey yapamayacak. Bak, görmüş olduğunuz gibi buradayım. <laughs> Dalga. Aha onlar. Lan benim burada olduğumu biliyorlar mı? Oha, tek attılar. Bu da denemeydi arkadaşlar yani her şeyi biliyorsunuz siz. Ne alaka? Her yere vuracağım. Hepsini öldür var. Kullansam mı? Bakayım. Oha oha. Robux'um bitti arkadaşlar benim de. <laughs> Ben burada bir şey mi vurdum daha demin? Ne alaka? Bak bu olabilir. Değilmiş. Bak bak şu çiçek. Bak bu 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 bu. Ya hak. Bu. Değilmiş. Bak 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 biri bizde. Aa gördüm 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 gördüm. Gel lan buraya it. Aha da vurdum. Ya dedim size arkadaşlar bunlar basit. Tamam daha önceden ölüyor olabilirdim de yani onlar da anladınız siz ne demek istedim.
Anladınız siz ne demek istedim.
Öyle yani arkadaşlar yani biliyorsunuz beni. Burada neden bir tane sandalye olsun bak mantık hatası var. Hı! Yokmuş abi.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Her yere deli gibi vuruyorum. Mavi bavullara bakacağım mı? Bak burada bavul var. Sen olabilirsin. Sen olabilirsin. Bu ne alaka değil mi bak? Bu da olabilir. Aha! Ben neye vurdum zaten? Görüyor musun abi sen ya? Radar da Robux'lu. Deterjanın orada ne iş var abi ya? Bu değil. Ben hep bir şeylere vuruyorum gibi hissediyorum ama vurmuyorum. 3 kişi kalmış lan. Ha, bir şey var. Bir şey buldum, bir şey buldum. Nereye kaçtı lan? Buradan bir yere... Nereye kaçtı? Lan burada bir şey vardı.
Oğlum vallahi bir şey gördüm. Aa, öldürmüşler lan. Lan iki kişi kaldı 15 saniye lan. Hediye alınabilir mi? Ne hediyesi? Sensin. Değil misin? Aha bomba. Lan bomba aldım ama. Oo buradaymış. Öldürememişler. Yani görmüş olduğunuz gibi yani baba piyoyum yani ben burada ya. Görüyorsunuz yani. A, P, T, P, T, karamela sepeti. Niye herkes havalimanına veriyor ki? Aa hayır, ben burada istiyorum. Klinik. Aa. Babam da ne zamandan beri dişçiydi be. Üf!
Of erkek ya.
O zaman arkadaşlar diğer tura geçelim. Oğlum ben nereye saklanacağım lan? Bulamıyorum da. Osurmayın gar. Bak hala osuruyor. Ya abi saçma sapan yerlerde duruyorum. Ben ne bileyim ben. Saçma yerlerde duruyorum ya. Acayip saçma bir yerde. O kadar boktan bir yerde duruyor ki. Anlamadım zaten. O kadar fazla da saçma değil ha. Sadece nasıl değiştirdiğimizi bilmiyorum. Arkadaşlar yorumlara yazsanıza, ben anlamadım. Ben nereden değiştireceğim şeyimi? Değiştirme yok mu bu oyunda? Bak bu benim vurmaz. Ben bir şey bilmiyorum diyecektim burada. Selamünaleyküm. Aa, kapıyı yüzüne kapadım. Lan oha oha, bomba attı şerefsiz. Kimse yok ki, ben burada yokum. Ben aslında burada yokum. Bence buraya saklasam kimse beni bulamaz ha. Ben niye sürekli koşuyorum bunu da anlamadım ki. Ah dönüşüyorum. Ha tıklayınca dönüşüyormuşum. Tamam ben bunu bilmiyordum ya. Tamam arkadaşlar üzerine böyle tıklıyorum değişiyorum. Allah kahretmesin. Ya ben oyunu şimdi anladım. Of ya. Şöyle tıklayınca oluyormuş. Ne bileyim ben. Tamam bak burada kimse yok. Burada kimse yok. Burada kimse yok. Burayı biliyorum. Bu tarafta gidelim. Kesinlikle. Oh. Sen bir şeye benziyorsun. Vur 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 vur. R ne? Aa hızlı koşmaymış. Ben niye boşu boşuna kullandım ben bunu? Koş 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 koş. Sen misin? Sen misin? Sen misin? Her şeyi buluyorum. Evet. Selamun aleyküm.
Ya bu kapılarda niye osuruk sesi var? Kesin buralarda bir yerde bir şey olur. Kafama göre sallıyorum kılıcı. Denk gelirse artık. Aha buldum. Ah öl öl. Lan geber. Lan ölmedi. Ana ölmedi. Vurdum arkadaşlar. İzlemediniz mi?
Kara geceler üzerime titreyen, birçok sözüm var beni bekleyen.
Adam bize ya la. Günün son turunu oynayalım arkadaşlar ya. Anlamadım ben sürekli ölüyorum. Bak tam şurada benim girmelik bir şey var. Fark ederlerse sıçtık. Etmezlerse. Bence bak gayet güzel bir yerdeyim. Bak şunların arasında ben hiç kendimi bu yönde. T'ye basıyorum arkadaşlar. Bas. Tıp. Ay, bu oyuncu donmuş. <laughs> Beleş 50 para kazandım yani, daha ne olsun. Bir daha basayım mesela şimdi.
Düşman görüldü.
Allah bela. Aa sıkıştı. Ananın avradı. Benim ses çıkartacağım güne sokayım. Hayır yani ne? Niye ses çıkartıyorsun ki? Otur oturduğun yerde. Her yere kafama göre vurursam ölürüm. Ulan yok mu oldunuz? Bir kişi kalmış, biz nereden bulalım kişiyi? Bak tam bir salise kadar şey yapacağım. Ben anladım onların ya. Biz de... Lan ne oluyor? Oğlum ne oluyor ya? Of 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 bulamıyorum. Bum bum diye bir ses geldi arkadaşlar. Duydunuz mu bilmiyorum ama. Dang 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 diye. Aa, havalandırmaların içinden geçiriyormuş. Bunu bilmiyordum. Lan neredeler? Laboratuvar mı burası? Neredeydi o? Nerede o şerefsiz? Oğlum ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda hoşçakalın. Bay bay.